Gülfem Hanım, siz sunar mısınız bu parçayı?
Sipahi imzasıyla yola çıktığım ilk günlerin benim için en özel parçası. İlk koleksiyonumdan. Bu elbise çok özel.
Bu çok özel parçayı on bin liradan satışa sunuyoruz.
Birazdan bitiyor. Sen kulise koş. Kahveyi...
Kahveyi bol sütlü yapıyorum, şekersiz. Yanına iki tane kuru kayısı.
Yürü.
Ay yine mi sen ya? Allah'ım al canımı ya.
Ya sen niye aşağıda beklemiyorsun?
yetmiş beş bin liraya Milenyum parçası Ömer Hekimoğlu'na gidiyor.
Yuh, yetmiş beş bin ne lan el kadar elbise.
Ayıp denmez öyle şey. Sen anlamazsın ayrıca. Hayır işi bu, hayır. Ayrıca senin ne işin var ki burada?
Benim işim gücüm derdin sensin be gülüm.
Ömer Hekimoğlu'na değerli katkıları için çok teşekkür ederiz. Ömer. Teşekkürler Ömer, varlığın için.
Öptü lan.
Gülfem Hanım, bu bir aşk ilanı mı efendim? Açıklama yapar mısınız efendim?